Yapılan değerlendirmeler sonunda toplanılan tüm eşyalar uzmanlar tarafından ederi belirlendi. Toplam yirmi bin altı yüz yetmiş sekiz liralık ihtiyaç fazlası eşya tespit ettiler.
Gerçekten mi?
Çok ciddi bir rakam.
yirmi bin. Ben bu kadar para vermedim.
İkinci değeri olarak belirlenmiş. O kadar harcanılan para.
Bir de bir de ikinci değeri olarak belirlenmiş. Çokmuş. Sıfır değerinde olsaydı daha fazla olurdu.
Dünya ayakkabı geldi, yirmi bir tane ruj geldi, koltuk var, sallanan sandalye var, abajurlar, aksesuarlar var, mumlar, kıyafetler. Zaten etrafımız şu anda dolu. Bu kadar bekliyor muydunuz?
Hayır, beklemiyordum çünkü ben yirmi bin değerinde bir para ödemedim. Zaten çoğu hediyeydi. Ee, yok yani ödemediğim bir rakam bu benim şu an. Keşke alan varsa vereyim yirmi bine.
Şöyle oluyor aslında.
<laughs> Nasıl oluyor?
Bize ufak ufak görünen üç liraya aldım, beş liraya aldık, yüz liraya aldık dediğimiz tüm eşyalar biriktiği zaman bu kadar yekün tutabiliyor.
Doğrudur.
Parça parça verirken çok anlamıyoruz. Ama yıl sonundaki giderlerimize baktığımızda aslında biraz biraz ortaya çıkıyor.
Doğrudur.
Onun için söylüyoruz, hayalleriniz için gerekli olan para belki de evinizde diyoruz. Hayaliniz nedir?
Benim ee, küçük bir hayalim var tabii. Neydi hayalim? Şimdi siz öyle söyleyince yirmi bin falan nefesim yutkum tutundu. Ne söyleyeceğimi de bilemedim. Ee, hayalim bir masal köyü kurmaktı. Bu masal köyünde e, bütün çocuklara öğrendiğim, bildiğim her şeyi ücretsiz olarak öğretmekti. E, böyle masalımsı evler kurulmalı e, ve çocuklar orada olmalıydı. Böyle bir hayalim vardı. Yani buna ben aslında hayalimi gerçekleştirebilirmişim bu rakamları harcamasaymışım.
Çok ciddi bir para gerçekten.
Evet, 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 evet.
Bunu sizden duymak çok güzel.